Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı bir tekstür pack'le oynuyorum. Çok istiyordunuz arkadaşlar. Faithful P V P tekstür pack'le. Yani en sade tekstür pack diyebilirim. Minecraft'ın genel yapısını çok değiştirmeden güzel bir hal aldırıyor. Kılıcı falan da zaten kısacık oluyor yani normal P V P tekstür pack'ler gibi. Zaten birazdan oyunlara girdiğimizde göreceksiniz. Çok keyif alacaksınız. Bu, bu P V P tekstür pack'le gelmesini istiyorsanız da bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer tekstür pack'imizle de oynayacağız. Hadi bakalım oyunlara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Screamway. Yani eskiden Speedway'di biliyorsunuz. Bu Halloween yüzünden Screamway oldu. Yani çığlık yolu oldu. <laughs> İlk partımızda burada oynayacağız. Bakalım inşallah güzel bir oyun olur diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah pingsiz bir oyun olur. Kılıcımız gördüğünüz gibi çok tatlı. Yani Faithful P V P tekstür pack yazarsanız çıkar arkadaşlar. Öyle link falan vermeme de gerek yok. Hemen şuradan toplayalım dört tane. Bir tane daha demir alıyorum ve yardırıyorum arkadaşlar. Yes. Böyle başka tekstür pack'ler de deneyebilirim ya. Ama bunu seviyorum gerçekten. Bunu normal survival için olanını zaten seviyorduk. P V P için onu da deniyoruz bakalım. Şimdi şu arkadaş yol yapacak mı arkadaşlar? Acilinden hızlı yol yapmamız lazım oraya doğru, ortaya doğru. Ondan sonra onu bir, bir kere öldürüp yünle kaplamış sanırım, yanlış görmediysem. Aa düştü, çok güzel. Ama benim bloğum yeter mi oraya? Keşke biraz daha yapıp düşseydin kardeş. Şimdi gene bir tane öldürmem. Her türlü bir tane daha öldürmemiz lazım arkadaşlar. Geldim ben. Kardeşim selamun aleyküm, adım A D Ş. Bana atlayıp vurmaya çalışsana be. Lan. Lan oğlum niye? Yalnız bir şey, kötü haberim var. Bu kill sanırım abi. Çünkü maalesef. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şunları atacağım buraya. Çünkü bu şu an malzemesiz kalacak. Anladınız mı? Bu da bir taktiktir. Hani onun malzemelerini alıp şeye attım. Arkadaşlar bence hiç zorlamayalım. Şöyle yapalım abi. Şimdi o malzemesiz arkadaşlar. Doğru düzgün malzemesi çıkmadı onun. Böyle bak yapabilirsiniz. Gerçekten benden taktik isteyenler oluyor bazen. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Öleceğinizi anladınız. Adam malzemelerini alın abi. Ender chest'inizi atın. O şu anda malzeme malzeme diye ortalıkta dolanıyor. Şöyle kardeş. Hiç zorlama be. Allah Allah. Kırdım. En azından kırdım tamam. Bir can mı? Ha benim kendimi görmüşüm. Tamam abi en azından kırdım. Güzel oldu. Güzel başladık ya. Fena başlamadık. Hemen bir tane kılıç alalım arkadaşlar. Bundan aldığımız malzemeleri de kendimize bir lok alak. <laughs> Balta da alalım hatta. Güzel. Şöyle yapalım. iki üç. Geçen bir saatlik Bed Wars izlediniz mi arkadaşlar? Çok sevmişsiniz. Bir yerde balta yerine şey kullanmışım abi. Oo çocuk oradan gelecek. Balta yerine kılıçla kırmaya çalışmışım. Çok fazla yorum geldi. Olabiliyor arkadaşlar bazen böyle şeyler.
Tamam, çok güzel, bu arkadaşı da eledik. Bundan çok malzeme çıkacağını sanmıyorum. Şöyle. Ulan bunlar da güzel oluyor değil mi pumpkinler? Pumpkin. <laughs> Şuradan hemen base'imize gidelim arkadaşlar. Bir sharpness falan geliştirelim. Çok şeye obsidian yapmaya girmeyeceğim ya. Bu, bu parti içimden gelmiyor. Çünkü arkadaşlar artık şunu anladık ki yüzlerce oyun kazandık. Kazanıp kaybetmek çok da önemli değil abi. Bence önemli olan eğlenmek. Ben her türlü eğleniyorum zaten. Şöyle bir zırh da çekelim abi. Bir de koruma geliştirirsek efsane olur. Kılıcı almışız zaten. Güzel. Bu kadar blok yeter diye düşünüyorum. Şuradan ama orta tarafa gidip hani zırh için malzeme de biriktirebiliriz. Yoksa şu yan tarafa mı gitsem? Yeşil. Abi yeşil hayatta. Mavi ile kapışıyor. Oo, White kardeş. Sen muhtemelen bir sürü şey aldın. Ve obsiden olmaya çalışacağım. Ben öyle hissettim. Sen obsiden falan olmadan seni acilen kırmam gerekiyor. Ne yapıyor lan? Kafası iyi galiba. Keşke bir makas alaydım. Merhaba. Oo, elmas zırh oldu. Kırılacağını anlayınca elmas zırh oldu bilmiyorum. Lan oğlum ya. Lan elmas zırh adam öldürüyordum. Bir canı bir vuruşu kaldıydı ya. Ah be. Abi sağlık olmasın mı? Sağlık olmasın. Hemen kılıç alıyorum. Bu sefer altın elma alacağım, zaten zırh oldum ya değil mi? Aa, T N T de alabildim. Herif en azından kırdım abi. Güzel yaptık. Çok kimse de kalmadı ha. Blue kaldı. Blue bence sıkıntı yaratabilir. Ee, şöyle arkadaşlar. Habudu hubudu da gitmeyeceğim. İki tane şuradan alalım. Base tarafına döneyim abi. Şuraya dönecektim de. Oranın biraz alengirli yolu. Bir de koruma geliştirelim. Koruma gerçekten çok önemli. Biz hiç umursamıyoruz ama bazen heriflere vuruyorum vuruyorum nasıl ölmüyor ya diyoruz ya. Orada adam koruma üç dört yapıştırmış oluyor abi. Biz o, bazen onun farkına varmıyoruz. Şu fazla bloğ atayım. Ölürsem o blokları kullanırım. Şimdi bizim öldürdüğümüz White elmas zırh oldu ama çok e, da böyle zorlayacak bir rakip gibi durmuyor ama orası da belli olmaz tabi. Blue ne yaptı abi ya? Ben buraya gidersem Blue bana gelecek gibi hissediyorum nedense. Green Team elen... Lan oğlum kafam çarptı yukarıya. Bir önceki geçerken oradan düşer mi? White orta, tamam abi görmüş olduk. Zaten base'de değilmiş. Blue benim base'e doğru gelebilir diyecekken. O, oha oha oha. Oh, kırılacağım diye nasıl korktum. Vay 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 kardeş. Ne oluyor lan, lag oluyor gene. Heh. Eyvallah Red kardeş, eyvallah. Blue'la yan yanasınız, ne iş? Yanındaki adam duruyor, bize geliyorsun kardeşim. Hayırdır? Bizi mi kopartıyorsunuz anlamadım ki. Burayı hiç kırmadın değil mi lan? Bir blok bile kırsa zaten iki layer. Arkadaşlar yapacağımız şey Red'i öldürmek ama White da bize bir düşmanlık güdüyor abi. Şunu şuraya bir saklayak da kimse almasın. White bize düşmanlık güdüyor. Lan ben buraya çıkmış mıyım hiç? White olayını nasıl yapacağız? Blue ile uğraşsanız Allah için ya, Blue birbirinizle. Lan ooo çok iyi. Helal lan beyaz. Arkadaşlar Blue base'ine doğru gitti. Buna bir T N T operasyonu döner abi. Şimdi görür mörür hiç risk, operasyon riski atmayalım T N T'miz varken, öyle değil mi?
Hah, onun etkisiyle de uçar o. Kırdım, havada da öldü. Yes, işte bu. Öyle güvenme Blue kendine. Altın elma. Tamam, biraz daha blok almak istiyorum ya. Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi? Hemen base tarafına doğru döneceğim abi. İntihar etmek istiyorum. Bazı çakallar bekliyor öyle. İntihar etse de kill alsam diye. Oo, White Raze'le birebir kaldık. Abi White Raze ortayı da topladı. O var ya, görünmezlik falan da aldı, ben size diyeyim. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım White'a. Base tarafına bir dönelim hafiften. Abi mutlaka görünmezlik aldı. Onun için bir yavaş kazma, bir de alarm trap atacağım arkadaşlar. Muhtemelen görünmezliği onlar herhalde şeye geliyordu. Aslında koruma da geliştirebilirim de. Abi trap şu an daha bir şey geldi. Bir tane de alarm trap abi. Tamam. Fırın da geliştirelim. Malzeme biraz çok çıksın. Demir kılıç al. Biraz daha blok al. Arkadaşlar tamam. Herifi kırmıştık biz. Süper. Şimdi onu bulmamız lazım. Nerede? Allah blok kend... Aha. Lan. Baltasına vuruyormuşum herifin. Oo. Böyle rekt görüldü mü? <laughs> Herifi beş kille liderim abi. Ha nice ex. Ya oğlum bir yürü ya. Lan daha bak önce vuruşu ben kazandım. Sen beni öldürmek yerine e, bedi kırmaya çalıştın. İlk vuruşu yaptım. Ta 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 öldürttük. Öttürdük işte. Yes. Lan elmas zırhlıydın. Elmas zırhlıyken alıyordum seni. Birebir beni görmene rağmen. Şimdi ilk vuruş yapmışken mi alamayacağım? Sanırım ifşa aldık abi. YouTuber diyorlar. Boş ver. Başka part girelim. Yozgatlı A D S. <laughs> O da çok komik oluyor. <laughs> Yozgatlı YouTuber falan diyorlar ya. Bir tanesi de şey diyordu ya bir ara. Yozgat is hacking. <laughs> Yozgat hack yapıyor. Çok komik. Abi bakalım. Bu haritayı da seviyorum aslında. Bu harita da fena değil. Ama deminki harita tabii ki. Screenway falan. Speedway diyelim biz ona. Ne Screenway'i ya? Cadılar Bayramı dolayısıyla isim değiştirmelerini. Arkadaşlar acilen gelebilirler. Ben niye bu kadar bekledim? Şimdi geldi var ya. Tık tık tık. Blok alalım. Yo, rushlayan yok, rushlayan yok. Tamam iyi. Şu düzgünce sakin sakin bir kapı biraz fazla koyduk <laughs> sanırım. Ama zaten endstone'lar fazla oluyor da o yüzden problem yok. Bir tane de şuraya koyalım. Abi tamam, gri bu tarafa geliyor. Arkadaşlar T N T alsak mı ki sizce? Alacak malzeme yetmiyormuş abi. Şundan al, şunu geliştir. Gerisine blok al. Biraz blok fazla aldık ama. Abi gri yol yapmamış ya, ben yaptı sandım. White base'inden çıkmayacak gibi ama orası belli olmuyor. Şu arkadaşlar yukarıya bayağı bir yukarıya yol yapıp oradan yapacağım. Sesini duyarsak. Oo. Lag olma. Blokların sesi hafif kesildi miydi? Biraz problem oluyor. Oo arkadaşlar. Allah'tan kazma balta almışız. Yoksa abi baksana adam neler, nelerle kapladı.
Hah süper. Lan ne kaplamış maşallah be. Aç aç bitmiyor be. Şuraya koyalım. Çıkamaz buradan, tamam. Ama işte kılıç da almasın abi. Hop. <gasps> Nasıl? Oh işte bu. Ulan vuramaz diye düşündüm, oradan vurdu herif. Tot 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 tot. Çok güzel bir his değil mi ya? İki tane vardı sanki. Uf süper abi, zırh da olabilirse harikulade. Kardeş şuradan bana bir zırh veriyorsun. E, kılıcımı geliştireyim. Bir de bomba alayım lan. Hiç almayacaktım ama. Çünkü şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Base tarafıma bakacağım, biri bana geliyorsa. Yok abi. Gelen giden yok. Hemen gaza geldiydim. Şimdi lan burada değil, hep karıştırıyorum ikisini ya. Şuradan bir sürü blok al. Harika. Bir biraz fazla almış olabiliriz. Yok gerçi tamam. Bir altmış dörtlük artı elli bir sandım da öyle değilmiş. Şimdi buradan arkadaşlar sizce şöyle ortaya doğru gitsek mi ki? Yani şey elmasa doğru. Elmas bura mıydı hiç emin değilim. Dönüp bakmayacağım. Hiç zaman kaybetmeyeceğim abi. Abi bu tekstür pack çok... Arkadaşlar gerçekten tekstür pack'le oynadığınızda hem bence pingi de düşürüyor. Oğlum bu ne lan, elmas yok burada. Bence pingi düşürüyor. Elmas yok mu lan bu haritada? Bence pingi düşürüyor. Bakın gelin itiraz etmeyin. Sadece F P S arttırmaktan ziyade zaten bizim F P S çok sıkıntımız yok da ping sıkıntımız var. Acaba pingi de mi düşürüyor diye düşünmedim değil yani. Ses duydum lan. Aa, mavi. Abi acilen maviye. Mavi ortalığı öttürecek, obsiden olacak. Vallahi oldu. Oldu lan. İşten geçti abi. İşten geçmedi. Elmas kazma alırsak kırarız. Arkadaş şuna bak ya. Lan oğlum rakibi yan tarafa ben çok da hızlı bitirdim ya. Yine mi yanlışa gittim? Değil mi? Buraya niye attım malzemeleri bilmiyorum ama adama gitmesin diye. Çok da... Arkadaşlar bunu bir tık düşürürsem. Abi şöyle bir şey yapacağım. Yalnız yan tarafa da hızlı git. Hızlı da gitmem lazımdı. Ateşi çabuk. Lan! Ben elmas kazmayı nasıl yapmadım? Abi elmas kazmayı nasıl yapmam ben ya? Lan ben onun için geldim ya buraya elmas kazma tamam diye. Ay Allah'ım. Ay böyle bir armutluk olamaz. Elmas kazmam var zannediyorum. Oraya gitmişim, ne kadar işime yaramayacak saçma sapan şey var onu almışım. Kendime gerçekten inanamıyorum. Gerçeğime gerçekten inanamıyorum ya. Bir de çok güzel taktikle de girmiştik ya. Çok güzel orta yapmıştım diyordu ya Arok'ta. Çok da güzel orta yapmıştım ya. Kardeş sen... Ben Dünya Obsidian olanlara karışma derneğinden değilim ama... Sen de ölmeyi hak ettin bence. Of son anda. Vay vay terbiyesiz vay. E şimdi gene mi çıkacaksın yukarıya? Kardeş yemin ediyorum hayatının hatasını yaparsın. Ne? Süper. Yan.
Yapma bunu A D Ş'e. Niye o kadar geç açtı ya? Yavaş kazmaya mı açtı? Kazmayla bir türlü... Oh my god diyor Blue. Ne oğlum? Abi şöyle bir şey yapalım. Niye bu kadar şaşırdın? Seni defalarca öldürdüm diye mi? Yalnız bize biri gelebilir. Hiç ortama bakmıyoruz. Lan Ender Chest'in yerini sürekli unutuyorum. Biri mi geliyor bize? Abi bitir. Invis mi alsak acaba ya? Oo. Kardeş sen hiç yorulma. Abi beni bir aradan çıkarsana dedi. Duydunuz. Arkadaşlar Blue'yu bitirecekken. Oo bir de sadece Blue mu? Yok şey de varmış. Kim var? Biri daha var. Green var. Ama Green kırılmış. Öldün. Bunu yemezsem ben de ölürüm. Yes. Oh. Oo şaşırttı. Önüne onu koyunca ne olduğunu şaşırttı. Blok sandım aslında, ben de itiraf edeyim. Bize Blue gelmesin abi. Vallahi gelse hak adamın. Ben olsam ben giderim yani. Şimdi arkadaşlar bir kılıç çarpmasın falan da yok ya hiç. Bir tane altı elma alalım. O geliyor bana abi. Oo. <laughs> Blue kardeş. Öyle kendine çok güvenme obsidian oldum diye. Obsidian oldum diye gerinme. Ya öyle kırarlar adama. Arkadaşlar güzel gidiyoruz. İnşallah kazanırız. Kazanamazsak da canımız sağ olsun. Ama kazanmak için de her şeyi yapacağız abi. Elimizden gelen. Gel gel yapıyor bak. Karşıda durma hadi. Allah! <laughs> Sıfır can. <laughs> Demir kılıç almıştı değil mi? Sıfır can ne ya? Sıfır can ne ya? Abi inanamıyorum ya. Sıfır can mı? Demir kılıç. Bomba da al abi, gerisine blok al. Tamam arkadaşlar bu iş tamam şimdi tamam. Ne oluyor lan? Terbiyesiz. I hate you green diyor arkadaşlar. Şey mavi. Green öldürmüş. Ya I hate you, I hate you yok. Ben de şu an white'tan nefret ettim cidden. Arkadaşlar bu sefer dambır dambır girmeyeceğim abi buna. Bu bir dışarıda çıksın beni arasın. Şuradan atlasam ölürüm değil mi lan? Bu arada Blue da bana gelebilir ha. Blue ortayı topluyor bu arada ya. Canım artsın diye bekliyorum arkadaşlar. Güle güle bebeğim hadi. Çok zorladın sen. Huh. Bir tane daha bomba attıydı herhalde. Lan oğlum, lan oğlum şunlar lan köylü yok burada. <laughs> Döneriz değil mi bu kadar blokla base'imize? Hayda.
Biliyordum abi böyle bir şey olacağını. Bizi çok uğraştırdı şu herif ya. Arkadaşlar pusuya yatacağız abi. O buraya gelmez. Sanmıyorum. Görünmezlik almış olabilir mi?
A few moments later.
Bir gitmeye çalışmış gibi yapayım. Hı yapacak, hemen dışarı çıkacak. Yapmadı. Abi ben gerçekten dediğim gibi yapıyorum. Yan tarafa çaktırmadan gidip oradan ortaya yapalım. Çünkü bir an önce çözüm bulalım. Zaman geçiyor. Herif piyasada da yok ha. Bomba atacak abi. Yok, atmadı herhangi bir şey. Geçtik, buradayız. Buradan yana. Dedi ki bomba depolayalım mı arkadaşlar? Sizce saçma mı? Ya oğlum bu köylüleri ben niye hep karıştırıyorum? Yeter ya. Mavi de oradan belki buraya gelir diye düşündüm de yok. Oo. Buraya yol tam değilmiş. Koş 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 koş. Ay düşeceğim sandım. Tamam abi, problem yok. Ya daha korumamız bile yok ya. Şöyle yapalım bir de. Değil mi? Ben ne zaman bu solo yayı alsam bana uğursuz geliyor ama. Ha buradan da şu yukarı kimse de elmasa yol yapmamış. Ha gitsem de biraz malzeme alsam. Bu çocuk zaten obsidian olduğundan belliydi. Biraz defansif. Biz de mesela obsidian oluruz ama hiçbir zaman defansif oynamıyoruz. Gerçi defansif olsa gelip bizi kırmazdı abi. Geçtim, ortadayım. Arkadaşlar yapacağım ilk şey bunun yerini öğrenmek. Hani çünkü invizi falan almaya gerek kalmadan yerini öğrenebiliriz. Ama şunu öğrendik ki ortada değil. on altı, on üç. Abi ben biliyordum. Ben senin inviz olduğunu biliyordum. Bir tane daha ye. Sakin ol. Sakin ol, tamam. Başaramayacak, başaramayacak. Hay yanmasına ya. Abi başaramayacağım, başaramayacağım, başaramayacağım. Yeter artık ya. Kardeş şunu yapmaya mı çalışıyorsun? Bu mu? Ha? Hay bombam bitmiş. Ay okum vardı. Düştü. Düştü düştü. İnce attı bir yere de. Burada mı lan? Nereye ince attı abi o? Hiç anlamadım. Lan ne ara toplamış her yeri ya. Vay terbiyesiz vay. Ya elli iki metre kırk sekiz metre. Şu tarafa geçmiş. Hop! Hadi be! Hop! Oku da güzel atarız ha, ayıptır söylemesi. Canın kaç? yirmi bir. İnviz mi içiyor? Niye böyle bir şey yapıyor ki ya? Orada defans yapıyor. Hah, canı on yedi. Dur. Biraz yaklaşayım abi. Orayı açtığı anda yine o ben oku yapıştırayım. Altı elma yiyor. Arkadaşlar taktik yapıyoruz abi.
O bizi hiç vuramadan öldüreceğiz abi onu. Oha öleceğim. Bu nasıl gerçekleşti ya? Oğlum o bana nasıl daha fazla vurdu lan? T N T M N T'm yok mu ya? Abi köprü. Köprüden korktu. Oğlum deli gibi altı elma yemiş herif demek ki. Arkadaşlar bombası da yok bence bunun. Invizi jump alırsam kaç oğlum buradan. Invizi oldu. Yok olmamış. Ben şuraya girersem ben canımı topluyorum şu an abi. Niye acele edeyim? Aa benim okum var lan. Okla abi. Etrafını bir kapatsın o. Aynen. Arkadaşlar altı elmadan ziyade invizi jump alacağım. Dur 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 kaçmış gibi yaptım. Hop. Bura değilmiş. Yine karıştırdık ya. <laughs> Şimdi ne yapacaksın koçum? Arkadaşlar. Hadi bismillah. Artık. Yes. <laughs> Hadi G G'yi bekliyorum senden kardeş. sekiz kill'le lider oldum. İkincinin iki, üçüncünün iki kill'i var ya. Yes be, muhteşem windi. Muhteşem windi. Hatırlıyorsunuz değil mi? O kendini kapattığı yerde kırıyorum, çatır çatır vuruyorum, çekiliyorum. Çatır çatır. Ben vuruyorum, çekiliyorum. Bu bana bir tane anca vuruyor. Bir baktım iki kalbim var, öleceğim. Arkadaşlar normalde işte panik yaparsanız, orada herifi hala vurmaya çalışırsanız, kaçmazsanız, taktik kullanmazsanız orada o sizi öldürürdü. Biz bu oyunu taktiklerimizle kazandık. Herif bu kadar iyi oynamıyordu ya. Sonradan ne oldu böyle? Vuruşu, korumayı falan bayağı geliştirdi muhtemelen. Bizim sharpness var mıydı onu da hatırlamıyorum ha. Biz o yüzden de vuramıyor olabiliriz. Şar ne sharpness vardı ne koruma bizim, doğru. Eriyor olmamız çok doğru. Normal. Oh arkadaşlar teşekkür izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.